Telefonumuz varmış. Selamünaleyküm. Hayır.
Aleykümselam hocam, iyi geceler.
Size de hayırlı sahurlar Mustafa Bey, buyurun.
Hocam ben bizim bir komşu var, ondan tartışmıştık ve size çok da soracağım, bir türlü denk gelip de soramıyorum. Bu şeytan ya da cinler, Rahmani ve da cinler bir nesneyi evdeki ya da dışarıdaki bir nesneyi bir yerden alıp bir yere koyabilir mi? Kaldırıp yani yer değiştirebilir mi?
Yani yer değiştirebilir cinler de e, evdeki de değişen şeyleri cinlerden mi bilmek lazım? Bu ayrı bir konu. Süleyman Aleyhisselam'ın yanında konuşuldu. Süleyman Aleyhisselam dedi ki Belkıs'ın tahtını bana kim getirebilir? Cinlerden bir ifrit dedi ki yerinden kalkmadan ben getiririm. Oradaki Asaf alimlerden biri dedi ki gözü açıp kapayıncaya kadar getiririm dedi ve getirdi. Şuradan da anlıyoruz ki cinler de bir eşyayı bir yerden bir yere getirebilirler. Ee, Allah müsaade ederse. Ama evdeki kaybolan eşyalar ya da başka yere konulanlar, orada cin gibi biri vardır. Ondan şüphelenmek lazım.
Yok hocam, o, o, o maksatla sormadım zaten ben de yani komşumla iddialaştık da benim hanım hamileyken e, gece rüyasında mı artık e, uyuduktan sonra gelen rahatsız ederler devamlı. E, doğum yaptıktan sonra devam, devam, devam etti. Onlar evimiz kiraydı. Kiradan çıktıktan sonra da öyle bir şey kalmadı. Biz de bundan öyle kendi aramızda iddialaştık ki o da bana dedi ben Kur'an'ın Türkçesini üç defa mı iki defa mı okudum. Cinler ya şeytana böyle bir şey yapamaz diye iddialaştık da o yüzden sormuştum ben.
Şeytan şöyle, cinler gaybı bilemezler. Kur'an'da geçer. Ancak bir eşyayı bir yerden bir yere getirebilirler. Ama onların e, söylediğine inanılmaz her zaman. Çünkü Kur'an'da yalan söylerler diyor. Bir de biz halimizde, hastalığımızda ya da bir herhangi bir eşya ile ilgili konularda onlara değil de orada başka sebepler aramalıyız. Doğrudan hemen böyle cin yaptı diye suçu cinlere atmalı gerek yok. Başka soru var mı?
Hocam bir şey daha sorayım. Bundan üç dört gün önce bir yayın yapmıştınız. E, Tarsus Eshab-ı Kehf'ten.
Evet.
E, Eshab-ı Kehf şimdi bizim burada da var. E, Kahramanmaraş Afşin'de.
Afşin'de biliyorum, gittim ben oraya.
Gittim, bu esası ora mı bura mı?
Şöyle, e, Ashab-ı Kehf'le ilgili çok, pek çok alimin değişik görüşleri var. İşte e, efendim Hindistan'da, Pakistan'da olduğu söyleniyor. Afşin'de var, Tarsus'ta var, Diyarbakır tarafında bir yerde var, Efes'te var. E, fakat tescilleyen e, Afşin oldu. Yani mahkeme kararıyla tescilleyen Afşin oldu.
Evet.
Bu sene ben Tarsus'a gittim. Bu sene de daha önce de gittim. E, çok kez gittim. Fakat bu sene ben Tarsus'ta çok üzüldüm.
Buradan sizin vesilenizle bunu da anlatmış olayım. Tarsus'ta maalesef e, Ashab-ı Kehf mağarasını katletmişler. O kadar çirkin bir hale getirmişler ki girişini beton dökmüşler, merdiven yapmışlar. Eski halini de ben biliyorum. Orada kimler sorumlusuysa, e, Vali Bey de değerli bir dostumdur, aynı vali orada duruyorsa, e, o, o işe el atsınlar. Yazık olmuş ve şunu söyledim orada gayri ihtiyari. Afşin tescillemekle haklılığını ortaya koymuş. Çünkü Tarsus sahip çıkamamış. Tarsus sahip çıkamamış. Ee, buradan bütün yetkililere sesleniyorum. Eski hali çok daha güzeldi. Ee, bir tarihi bir esere böyle merdiven dökülmez betonlarla. Maalesef hangi, hangi aklı evvel yaptıysa onu, bir katliamdır orası. Afşin'deki de e, benziyor. Allahu alem biz savap. Ama yıllardır Tarsus bilindiği için biz yine Tarsus'u çektik. Afşin'e de geleceğim inşallah. Vakit olursa orada da çekip tanıtacağız.
Hocam, hocam inşallah gelirsen misafirler kabul ederiz.
Memnuniyetle. Geliriz tabii.
İnşallah Allah izin verirse.
Orası da, orası da bizim bir değerimiz. E, tarihi eserleri güzel restore etmeli, aslına uygun yapmalıyız. E, yine benzerini maalesef yine şeyde gördük. Mesela Antakya'da e, Antakya'da e, Habibi Neccar'ın sığındığı mağarayı da e, insan biraz tarihi bir şey verir, uygun olmak üzere yapar. E, normal banyolara, e, şeylere, tuvaletlere konulan mermerlerden koymuşlar ya da fayanslardan içeriği, odayı falan böyle. E, yani buralar hala e, öğrenememişiz restore etmeyi. Ehil kimse bu işlere el atmalı. Yeniden bunları e, tekrar gözden geçirmeli. Maalesef ilgi kopukluğundan, irtibatsızlıktan, vilayetle vakıflar arasında veya kime bağlıysa bilemiyorum. Şimdi kimseye hitap etmek istemem. Böyle üzüldüğüm noktalar oldu. Daha önceki haliyle göremeyince. Peki, Allah'a emanet olun. Sağlık, afiyet diliyorum.
Siz Allah'a emanet olun hocam. İyi geceler.
Size de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.